Gel diyesim var. Şşş. Duyan var mı? Dur bekle gelme. Söz olur. Kimseler bilmesin. Bak içimden gelen gelene. Yanım yine boş. Dilim susmaz nicedir kelamsız. Artık gel diyesim var sebepsiz. Bak az kala unutuyordum. Gelirken beni de al yanına. Sende kaldığımdan beri buralı değilim. Yine yine de iyiyim. Kimler gelmek istedi de anahtarı yok. Kimler kapımı çaldı duyan yok. Sessizliğim hep ev sahibineydi. Artık gel diyesim, gelip gitmeyesim var. Yine bir umut bağladı beni. Gel gitler arasında. İçimi yaka yaka dur gitmeyin diyen haykırışlarda. Artık gel diyesim var. Gel. Gel.